<laughs> Böyle bir şey söyleyecek ama söyleyemedi. Wolf, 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 Wolf. <laughs> Virginia Woolf. 2 saattir şu arka planı ayarlamaya çalışıyoruz gerçekten. Şu kitapların tamamını sığabileceği bir yer ayarlamaya çalıştık. Ama bu şekilde oldu. Umarım çok gözünüzü irrite falan etmiyordur. Bu yıl okuduğum bütün kitapları size gösterdim. Bazıları burada değil tabii ki de. Bir tane kitabı dijital platformda okumuştum. Birkaç tane kitabı da arkadaşımdan alıp okumuştum. Ona geri iade ettim. O yüzden totalde okuduğum bu yılki kitap sayısı tam 43 tane. Aslında tabii ki de hedefim 100 kitaptı. Ama başaramadık bunu. Yarısına kadar geldik. Bu da bir başarı bence. Yani yarısını okumuş oldum 2020'de. Sonra son zamanlarda bunu neden 100'e tamamlayamadığımı düşündüğümde şunu fark ettim. Korona olduğu zaman dışarıdan bir şey sipariş etmemiştik. Çok uzun bir süre, 2-3 ay neredeyse. O yüzden de kısa bir süreliğine kitap okumaya ara vermişim o dönemde. Onu fark ettim. O yüzden de 100 kitabı tamamlayamadım ama son zamana kadar okuyabildiğim kadar okudum ve şu an tam 31 Aralık 2020 tarihindeyiz. Bu videoyu yarına yetiştireceğim tam 1 Ocak. Bugün belki bir tane daha kitap okuyabilirsem eğer artık eklerim. Okuyamasam da totalde tam 43 tane kitap okumuş oldum 2020 senesinde. Bence iyi bir başarı ya. Hiç okumamaktan iyidir diye düşünüyorum. O yüzden de bu kitapları sizle paylaşmak istedim. Tabii ki de hepsini oturup anlatamayacağım. 43 tane kitabı anlatırsam burada saatlerce beklemiş olacağız. Elimden geldiğince birkaç tanesinin üzerinde durmak istiyorum, değinmek istiyorum. Birkaç kelime etmek istiyorum. Onun dışında burada sırayla değil bu arada. Sırayla size ben söyleyeceğim ve şuraya ekleyeceğim fotoğraflarını. Oradan bakabilirsiniz hangi kitaplar olduğunu. Çünkü şuradan çok net gözüktüğünü düşünmüyorum. Evet, başlayalım mı? Bu arada kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir başlangıç yapamadım. Direkt konuya girdim. Çünkü gerçekten 2 saattir şu alana sığmaya çalışıyorum. Ama olduğu kadar, yapacak bir şey yok. O zaman başlayalım bakalım. Bu arada bu kitapların takibini hem kendim manuel olarak yazıyorum hem de bir dijital bir platformda bunları paylaşıyorum. Bin Kitap diye bir uygulama var, belki biliyorsunuzdur. Oradan paylaşıyorum. Sevdiğim cümleleri falan da, alıntıları da paylaşmış oluyorum. Bu kitapların takibini de aslında oradan yapıyorum. Çünkü normalde hepsini akılda tutmak biraz zorlaşıyor. Eğer manuel bir şekilde yazmaktan da hoşlanmıyorsanız bu tarz eminim başka uygulamalarda vardır. Onları kullanabilirsiniz. İlk kitabımıza başlayalım. Kıyamete 1 Milyar Yıl diye bir kitap var. Bu kitap abim Tavsiyesi üzerine okumuştum. İlk o okumuştu. Sonu asla hani ne oldu ne bitti bilmiyorsunuz. Ama genel olarak okumaktan çok keyif aldığım bir kitap. Çünkü aklımda öyle çok kötü bir yer edinmedi. Sineklerin Tanrısı ikinci okuduğum kitap. William Golding yazmıştı bu kitabı. İlk başlarda okumaya başlamıştım ama sonlarına doğru aşırı derecede hani zar zor bitirdim. Aslında çok da kötü bir kitap değildi ama okumaktan pek keyif aldım söyleyemeyeceğim. Üçüncü kitapta Virginia Woolf'un kendine ait bir oda kitabı. Ben Virginia Woolf'u çok seviyorum. Woolf'u. <laughs> Virginia Woolf'u. Ben Virginia Woolf'u çok seviyorum. Gerek görüş, hayat görüşü, gerek işte bir kadın olarak dünyada tutunmaya çalıştığı bazı şeylerden ötürü, feministlik tarafından da ötürü tabii ki de çok seviyorum. O yüzden de bu kitabını okuduğumda nasıl yani bulunduğu çevrede nasıl ayakta durduğunu falan çok güzel bir şekilde anlatmış. Yaşadığı şeylerden yola çıkarak. O yüzden de kesinlikle tavsiye ettiğim bir kitap. Bu arada bu üç kitap da burada var. Dördüncü kitap da Anton Çehov'un 6. Koğuş kitabı. Sıradaki Ivan İliç'in Ölümü, Tolstoy'un kitabı. Ben Tolstoy'un kitaplarını seviyorum. Ama altında çok derin anlamlar var bence. Ivan İliç'in Ölümü de bunlardan biri. Bence eğer 2021 okuma planı daha hazırlamadıysanız bu kitabı ekleyin. Mutlaka 2021'de bunu okuyun. Bir İdam Mahkumunun Son Günü, Victor Hugo. Bir diğer kitapta İki Şehrin Hikayesi, Charles Dickens'ın. Bu kitabı okurken aslında çok anlamadım. Yani şöyle okudum ama hani ne okudum falan biraz aklım karışmıştı. Hatta çok ara ara vere vere okudum. Bu kitabı daha sonra, biraz daha birkaç yıl sonra diyeyim aslında, hazır hissettiğimde tekrar okuyacağım. Çünkü şu an ne anladın diye sorsanız kitap hakkında çok fazla bir şey söyleyemem. Ben bir kitaba başladığım zaman bırakmıyorum. Bitene kadar devam ediyorum. O yüzden de bunu da yarım bırakmadım. Ama aklımın bir köşesinde yer ettim bunu. Daha sonra tekrar bakıp okuyacağım. Jose ya da Jose artık neyse adamın adı. Saramago'nun çok çok sevdiğim kitaplarından biri de Körlük. Çok fazla spoiler vermeyeceğim. O yüzden üstünü çok basit bir şekilde geçeceğim üstünden. Bir toplum körlük salgınına <laughs> böyle bir şey söyleyecek ama söyleyemedi. <laughs> Bir toplumun bir salgına uğramasından sonra nasıl çöküşe geçtiğini anlatıyor. Gerçekten anlatmak istiyorum böyle detaylı bir şekilde ama spoiler çok olur, o yüzden anlatmayacağım. Ama bu kitabın bir de filmi var. Kitabı okuduktan sonra filmini de izledim. Tabii ki de bazı yerlerini mesela çok göstermemişler. Ama aşırı derecede hem kitap hem filmde çok beğendim. Hatta şu an en altta duruyor burada. Masalcı, Walter Benjamin'in bir kitabı. Bu Şu an bundan sonra söyleyeceğim 3 kitabı da ben şeyden sipariş etmiştim. Bir kutu kitaptan sipariş etmiştim. Bir süre o üyelikten gelen kitaplar vardı ama devam edemedim ona. Çünkü çok mesela listemde olmayan kitaplar oluyordu ve okumak çok boşuna da para vermek istemedim açıkçası. Şu an sadece takibini yapıyorum. Gerçekten görüp de bu kitabı okumalıyım dediğim bir kitap olursa o ayın aboneliğine geçiyorum. Tuhaf Şeylere Dair Hikayeler, bu da yine bir kutu kitapla birlikte gelen bir kitaptı. Doğum Lekesi diye bir kitap. Bu Elif Hümeyra Aydın diye bir kadın yazmış. Bunun ilk öykü kitabı kadının ve gerçekten aslında okuduktan sonra kendi hayatımdan da birkaç bir şey gördüğüm bir kitaptı ve çok hoşuma gitti aslında. Sıradaki kitabımız Benlik, Oruç Aruoba'nın. Ben Oruç Aruoba'yı çok seviyorum. Bilmiyorum, felsefeye böyle bence Türk felsefecilerin en iyilerinden biri. Yazdığı kitaplarda da böyle aslında çok derin düşünmeye yöneltiyor bizi. O yüzden bence Oruç Aruoba'yı listenizin herhangi bir yerine ekleyin. Çünkü eğer felsefeye de yatkınlığınız varsa, seviyorsanız okumayı, kesinlikle şans vermeniz gereken kitapları olacaktır. Siddhartha, Hermann Hesse'nin kitabı. Bunu o kadar çok duyuyordum ki, yani o kadar çok duyuyordum ama bir türlü alıp okumamıştım. Bu seneye aslında şey oldu, alıp okudum. Bu kadar abartılacak ve Nobel Edebiyat Ödülü alacak bir kitap mı diye düşünürsem eğer, şimdi bunu yargılamak bana çok düşmüyor ama hani düşününce o kadar da hani şey mi diye bir baktım. Hani bence daha iyi böyle hayatın gerçekten anlamını kavramamız gereken bir noktadaysak bunu daha iyi anlatan kitaplar olduğunu düşünüyorum. Ama yine de kütüphanenizde bulunması gereken bir kitap bu. Küçük Karabalık bir diğer kitabımızda. Bu kitap aslında çocuklar için yazılmış bir kitap ama bence ben şey diye okumuştum bu kitabı satın aldığımda. Büyüklerin de aslında okuyup ders çıkarması gereken bazı şeyleri varmış. O yüzden okudum. Keyifliydi <laughs> ama okumasam da olur muydu diye bir düşündüm açıkçası. Otların Uğultusu Altında bir diğer kitabımız Şükrü Erbaş'ın yazdığı bir şiir kitabı. Ben şiir kitabı aslında çok fazla okumuyorum. Ama bu şeyden sonra şiirlere daha çok böyle hani şans vermek istiyorum. Çünkü şiir konusunda iyi değilim. Çok fazla okumadım. Ama böyle böyle yavaş yavaş bu konuyla da ilgili okumaya başlayacağım. Dostoyevski'nin Tatsız Bir Olay adlı kitabı. Ben Dostoyevski'yi okumaya başladığımda şunu fark ettim. Bana bir tık ağır geliyor Dostoyevski. Yani okurken şey oluyorum, anlamakta bir tık zorlanıyor gibiyim. Yani ben öyle hissettim Dostoyevski'ye başladığım zaman. Birçok kitabını da okudum. Ama belki ilerleyen yaşlarımda o Dostoyevski'ye daha fazla yani yeniden başlayabilirim. Başka bir şans verebilirim. Mahir Ünsal Eriş'in Sarı Yaz kitabı. Bu kitabı ben Çok görüyordum herkeste böyle. Merak ettim içeriğini falan derken alıp okumuştum. Gerçekten de 6 tane miydi, 5 tane insan mıydı? Orayı çok hatırlamıyorum. Hayatlarına nasıl kesiştiğini anlatıyor ve çok güzel bir şekilde anlatılmış. Hani okurken şöyle oldum, hadi öbür sayfada ne olacak deyip böyle hani heyecanlanıp okuduğum bir kitap oldu kendisi. Anton Çehov'un Öylesine Bir Hikaye kitabı. Bu da kısa klasiklerden aslında okuyup aradan çıkarmak istiyorsanız eğer okuyup bitirebileceğiniz bir kitap. 50-60 sayfalık bir kitaptı. Kısa bir hikaye. Beyza Hepçilingirler'in Sabah Yolcuları kitabı. Hatta direkt şurada var. Hemen ilk başta gösterebilirim. Kitap da yine bir kutu kitapla birlikte gelmişti. Sıradaki kitabımız Kağıt Ev. Bu Carlos Maria Dominguez'in kitabı. Bunu ben dijital platformlarda birinde okumuştum. Sanırım adını hatırlamıyorum ama telefondan ve bilgisayardan okuduğum bir kitaptı. Ben çok kitap okuma konusunda dijital platformu tercih etmiyorum. Çünkü elime kitap değmeyince ne okuduğumu çok anlamıyorum. O yüzden de bu kitapta böyle bir tık çok görüyordum her yerde ve hazır önüme gelmişken o arada kitap mı yoktu ya, kitap mı sipariş edecektim, gelecekti falan derken elimde kitap yoktu açıkçası ve hani bunu da okuyayım aradan çıksın dediğim bir kitaptı. Verdiği mesajlar çok iyi. Bu arada eğer bir yerde gözünüze çarparsa mutlaka alıp okuyun bence. Böyle Söyledi Zerdüşt, Nietzsche'nin bir kitabı. Tolstoy'un bir diğer kitabı İtiraflarım. Bunu da okumaktan keyif aldım. Bence listenize alabilirsiniz. Ve Dostoyevski'nin ne kadar zorlansam da asla hani o yıl içinde 2-3 tane kitabını mutlaka listeme alıyorum. Bu da bir diğer kitabı Öteki. Bunu okurken keyif aldım. Güzel bir kitaptı. Olayı anlatmayayım. Yine çok <laughs> çünkü anlatırken spoiler vereceğim. Ama bunu okurken hani şey olmadım. Çok zorlanmadım. Emile Zola'nın Nasıl Ölünür kitabı. Bu da kısa klasiklerden biri. Ben çok fazla kısa klasik okuyormuşum şu an, onu fark ettim. Pia Meter diye Serkan Karaismailoğlu'nun bir kitabı. Ben bu kitabı her yerde görüyordum açıkçası ve gerçekten okumak istediğim bir kitaptı. İlk okuduğum zaman, ilk başladığım zaman bir 100 sayfasına, 200 sayfasına geldiğim zaman böyle bir şey oluyordum. Çünkü bayağı heyecanlı bir olayı anlatıyor. Hep ne olacak bundan sonra diye diye böyle okumuştum. Çok heyecanlanmışım ama kitabı bitirdikten sonra şunu fark ettim. Hani o kadar da bana bir şey katabilecek bir kitap değil. Sadece hani o an gerçekten boşsanız ve elimin altında böyle çerezlik okuyayım diyorsanız okuyun. Çünkü bu kitabın bir de devamı niteliğinde başka kitapları da var. Ama alıp okur muyum? Yani çok da merak etmiyorum bundan sonra olacak hani devamında olayları. Pia Meter bir de nöroroman olarak geçiyor. Gerçekten bazen bazı yerlerinde böyle bilimsel açıklamalarda falan bulunuluyor. Yani olayın içindeki karakterlerin isimleri bir değişik. Hani neydi adı?
Elon Musk mı bir şeydi ya.
Tesla.
Ha, Tesla. <laughs> Gerçekten kızın adı Tesla. Yani bu kadar kasmaya gerek yok. Şu an hangi birimizin hani bir tane insan Tesla adında çıkacak mı acaba? Yorumlara yazsın, gerçekten merak ediyorum. Hani böyle çok değişik değişik isim. Meryem mesela. Tesla'nın ablasının adı Meryem. Hani gerek yok bu kadar böyle kasmaya. Ve Şeker Portakalı. Yani hayatım boyunca okumaktan o kadar çok isteyip de bu kadar ertelediğim bir kitap daha yok sanırım. Şeker Portakalı'nı o kadar her yerde görüyordum ki hani düşünün bu sene alıp okuduğum bir kitap. Çok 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 beğendiğim bir kitap. Zeze'nin hayatını o kadar güzel anlatmış ki yani o çocuğun yaşadığı şeyleri. Hayatımda ilk 3'e girebilecek kitaplar arasında. Hakan Günday'ın Kinyas ve Kayra kitabı, hatta şu an burada mevcut. Şurada şu kitap. Bu kitabı herkes, ben Hakan Günday'ın Az ve Daha isimli iki kitabını da okumuştum bu arada. Kinyas ve Kayra yazdığı ilk kitap. Ben herkesten şunu duydum. Okuma, çok kötü etkilenirsin işte. Hatta satın aldığım yerdeki adam da bana şunu demişti. Vay Kinyas ve Kayra'yı mı okuyacaksın? Ben 2 yıl etkisinden çıkamadım falan. Ben herkese, bütün arkadaşlarıma da böyle bir tepki aldım gerçekten kitap hakkında ve beklentimi o kadar çok yükselttim ki hani artık altından ne çıkacak diye düşünüyordum hani. Bu kadar abartılacak bir kitap değil bu. Ya da ben çok mu gerçekçi düşünüyorum anlamadım. Hani olayı böyle iki tane insanın aslında iki arkadaşın başına gelen olaylar, işte yaşadığı şeyleri anlatıyor. En basit şekilde böyle tarif edebilirim. Hani o kadar da bende derin izler bırakmadı. John Steinbeck'in İnci kitabı. Aşırı beğendiğim bir kitap bu arada. Hani mutlaka mutlaka okuyun derim. Hatta ben okurken aynı anda başka bir arkadaşım da bu kitabı okuyormuş. Instagram'dan paylaştığım zaman oha ben de şu an o kitabı okuyorum falan demişti. Bir Çöküşün Öyküsü. Stefan Zweig'ın bir kitabı. Kırmızı Pazartesi Gabriel Garcia Marquez'in bir kitabı. Bir cinayeti anlatıyor kitapta. Cinayeti en başta zaten işlendiğini söylüyordu. Ondan sonra işte nasıl işlendi, o noktaya nasıl gelindi bunu anlatıyor. Biraz karışık bir kitap bu arada. Okurken çok fazla dikkatli olmanız gerekiyor. Yani kendinizi vererek okumanız lazım. Yoksa kaçırıyorsunuz bir yerden sonra. Ben kaçırdım çünkü. Hani ne anlatıyor bu ya, anlamadım burada falan deyip sonradan yorumlarda bakınca evet anladım ne demek istediğini falan oldum. Agatha Christie'nin kitapları. Ben Agatha Christie'nin bir tane kitabının filmini izledim. Kitabını okudum, okumadım. On Küçük Zenci'nin. Bana bunu sevdiren de aslında Dilara oldu. O çok cinayet romanı okuyor, seviyor. Ben de iki kitabını okudum. O kitaplar burada yok. Dilara'nın kitaplarıydı. Doğu Ekspresi'ndeki Cinayet ve Üçüncü Kız diye iki tane kitabını okudum. Aşırı derecede güzeldi ve hani böyle aslında Doğu Ekspresi'ndeki Cinayet'i daha çok sevdim. Böyle olayları çok güzel bir şekilde anlatıyor. Siz katili bulmaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde Üçüncü Kız da öyleydi. Aslında bütün kitapları bu şekildeymiş Agatha Christie'nin. Ben daha fazla kitabını okurum bu arada. Araya serpiştirip bir günde falan çok heyecandan okuyup bitirdiğim olmuştu ikisinde. Feniçka Luis Andres Salomo'nun kitabı. Bu da biraz feminist ağırlıklı bir kitap. Yine Dostoyevski'nin Beyaz Gecelerini okudum. Bu da 3 tane miydi, 4 tane mi ne hikaye vardı içinde. Destek Yayın'ın çıkardığı bir seri var. Bakın şu şekilde. Biliyorsunuzdur zaten. Bir sürü dünyaca ünlü düşünürlerin, işte yazarların, felsefecilerin böyle hayatlarını veya onlardan nasıl etkilenildiğini anlatan kitaplar çıkarıyorlar bu tarz. Bunun 3 tane kitabını alıp okudum. Biri Cesareti anlatan Ernest Che Guevara'nın. İkincisi Yunus Emre, üçüncüsü de Mevlana'nın. Üçünü de çok beğendim. Aslında en çok Mevlana'yı çok iyi bir şekilde anlatılmış. Che Guevara da iyiydi ama mesela Yunus Emre'yi okurken şöyle olmuş. Yunus Emre'den başka her şeye değinmiş yazar. Çok fazla Yunus Emre değil de mesela başka başka insanları şu an daha çok aklımda. Bence o konuda biraz zayıf kalmış. Uzaktan Kumandalı Kız. Albert Camus'un Düşüş kitabı. O da başka bir zaman şans vereceğim. Çünkü okurken hani ben ne okudum oldum açıkçası. Bir diğer kitabı da yine Gabriel Garcia Marquez'in Benim Hüzünlü Orospularım. Rebbiye Stefan Zweig'ın kitabı. Bu 3 tane hikayeden oluşuyor. Bu kitabın içinde 3 tane hikaye var. İlk hikaye Mürebbiye. Ben onu çok sevdim. Diğer iki hikayesini de evet çok aslında akılda kalıcı hikayeler. Ama en çok Mürebbiye'yi sevdim. Ve son kitabımız da Kızıl. Bundan sonra da artık 2021'e geçeceğiz arkadaşlar. Bu 43 kitapla günü kapatmış oldum. Aslında yılı kapatmış oldum. Elimden geldiğince aslında anlatmaya çalıştım 43 tane kitabı bu şekilde. Hepsi hiçbirinin detayına girmedim açıkçası. Sadece beğendiklerimin içinde böyle birkaç tane yorumda bulunmaya çalıştım. Bu seneki hedefimiz de 100 kitap. Umarım bu sene bu hedefi gerçekleştirebilirim. Çünkü şu an zaten listemi de hazırladım bu arada. Okumak istediğim 100 tane kitabı belirledim. Bakalım zaman içinde aslında kitaplar hakkında bazı yorumlarda bulunabilirim. Ve şuraya bir kitaplık almayı düşünüyoruz artık. Umarım inşallah. <laughs> Çünkü bu kitaplar böyle nereye kadar? Bu da böyle ileride bakıp kendime vay be aferin 2020 yılında da es geçmemişsin diyebileceğim tarzda bir video oldu. Siz de eğer burada okuduğunuz kitaplar varsa bunları yorumlarda benimle paylaşın. Üzerine konuşabiliriz isterseniz. Bugün de yılbaşı bu arada. Umarım keyifli bir yıl olur bizim için 2020. 2020 ne kadar biraz sancılı geçse de ben 2021'den çok umutluyum. Umarım siz de öylesinizdir. Pozitif düşünüyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Seneye görüşürüz esprisi yapmayacağım tabii ki de. <laughs> Seneye görüşürüz arkadaşlar.